Güzel bir saç tokası.
La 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 la. Du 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 du. Ah. <laughs> Ah, ah. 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 Bu gerçekten çok güzel.
Hey, harika.
Lupi yeni saç tokasını tüm arkadaşlarına göstermek istiyordu.
Kronk.
Sence bu olmuş mudur?
Kronk. Pororo.
Ha?
Kronk. Merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Akşamki kutlama için hazırlık yapıyoruz.
Ee,
Tatlı çörek hazırlıyoruz. Çok güzel olacak.
Aa, demek öyle.
Bu gece nefis çöreklerden yemeğe hazır ol, tamam mı? <laughs>
Aa, bu arada bugün bende bir değişiklik fark ettiniz mi?
Bir dakika. E, ne diyorsun? Olmuş mudur?
Kronk.
Aa! Şimdi tadına bakamazsın.
Aa, farklı görünmüyor muyum yoksa?
Kronk, hadi biraz daha karıştır.
Kronk. Kronk. Oh, gitsem iyi olacak.
Tamam. Akşam görüşürüz.
Kronk. Bu kadar güzel bir saç tokasını nasıl fark etmediler anlamadım. Eddie! <laughs>
Oh, sen misin Lupi? Gelsene.
Peki.
Bu geceki kutlama için özel bir şey hazırlamaya karar verdim. Güzel bir...
Eddie, ben de bir değişiklik fark ettin mi?
Aa, bilemiyorum. Her neyse, yapacağım yemek...
Daha dikkatli bak. Bende farklı bir şey var. Hı?
Eminim akşam için ne yapacağımı sen de merak ediyorsundur, öyle değil mi? Ha?
Oh.
Ha?
Of, neyse ben artık gideyim.
Gidiyor musun? Ha, tamam, ben de akşam gösteririm. Hmm, önce sütü doldur. Ay, oh, oh.
Oh, saç tokamı değiştirdiğimi bile fark etmediler.
Balık yakalamada çok ustasın.
Sen de hiç fena değilsin.
Bugün bir sürü balık tuttun, öyle değil mi?
Evet.
Merhaba.
Ha?
Hı?
Bir yere mi gitmiştiniz?
Evet, birlikte balık tutmaya gittik. Bobby bir sürü balık yakaladı.
Hı hı. Bakmak ister misin?
Aa, gerçekten çokmuş. Ben de bir değişiklik fark ettiniz mi?
Ee, e, Lupi, tuttuğun balıklardan alabilirsin.
Of, daha sonra alırım. Ben de bir farklılık görüyor musunuz?
Şuraya bak. Kovada kaç tane balık var?
Evet, sayamayacağım kadar çok.
Bir, iki, üç.
<laughs>
Sayılmayacak
Bir sürü
Oh,
kadar.
değil mi?
ben eve gidiyorum çocuklar.
Aa, tamam, sonra görüşürüz.
Üç, dört, altı.
Dörtten sonra beş gelir.
Ne?
Lupi çok beğendiği saç tokasını arkadaşları fark etmediği için hayal kırıklığına uğramıştı. Kutlama zamanı geldiğinde Pororo ve arkadaşları Lupi'nin evinde bir araya geldiler.
Bir, iki, üç, tada!
Vay, şuna bak.
Oo, harika.
Bunu yapmak için Kronk'la bütün gün uğraştık.
Hmm, müthiş.
Harika. Aa, harika.
Hmm. Şimdi sıra bende mi? İşte.
Aa, nefis!
Aa, harika.
<laughs>
Kronk! <laughs>
Şimdi sıra bende. Ha, bir dakika. <laughs> Buna dondurma denir çocuklar.
Dondurma
Dondurma
Dondurma mı?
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 Ha? Evet, çok
Oo.
Aa,
lezzetlidir.
E,
Ha,
bana
Bana da
hadi.
da ver, bana da ver.
versene
Aa, aa, hey, aa,
versene, bana da ver.
Kronk.
aa, aa.
Kronk.
Aa, bu çok lezzetli.
Çok lezzetli, harika.
Hmm.
Çocuklar.
Harika.
Buyurun size çay yaptım. Gelin fincanlarınızı alın.
Aa, aa, gerçekten nefis kokuyor.
Evet. Çiçek de o kadar güzel ki. Ah, şimdi düşününce Lupi'nin saç tokası da tıpkı bu çiçeğe benziyor.
Ha?
Aa, haklısın, bu saç tokası gerçekten güzelmiş.
Öyle mi?
Evet, ben de çok beğendim.
Lupi, bu çiçekli toka sana çok yakışmış.
Biraz geç de olsa sonunda arkadaşları Lupi'nin saç tokasını fark ettiler. Lupi de buna çok memnun oldu.